İyi akşamlar.
İyi akşamlar Erdoğan abi.
Kiminle görüşüyoruz? Yusuf
Yusuf Zobar.
Zobar.
Evet, doğrudur.
Yusuf yaş kaç?
Yaş 39. Saçları biraz erken döktük ama.
39. Evet, erken dökmüşsün ama iyi görünüyorsun. Şimdi ben mikrofonu sana bırakacağım ve söz Yusuf Zobar'da.
Teşekkür ederim. Teşekkürler Erdoğan Arıkan. İspanya'da Real Madrid Paris Saint Germain mücadelesinde 88 dakika geride kaldı ama bu dakikaya kadar çok şey sığdı. İki direkten dönen top, sayısız fırsat kaçtı. Neymar penaltı kaçırdı. Bir kırmızı kart çıktı. Bakalım son bölümde neler olacak? Modric rakip alana geçti. Real Madrid geliyor. Sağda Carvajal, solda Marcelo hareketli attı Marcelo'ya doğru. Marcelo'dan bir çalım son çizgiye indi. Ceza sahasına çıkardı. Isco vurdu, direkten döndü. Seken topu Benzema tamamladı. Gol oldu. Takipçi, fırsatçı Fransız golcü attı. Real Madrid 89'da öne geçti. Kalan bölümlerde bakalım Paris Saint Germain beraberlik golünü bulabilecek mi? Neymar, sağda Mbappe, o sola attı Bernard. Bernard'dan ceza sahasına doğru. Draxler vurdu savunma. İkinci pozisyon Sarabia. Neler oluyor İspanya'da? 88 dakika gol bekledik. 2 dakikada 2 gol izledik. 1-1 oldu. Artık 90 artı 4'te de son saniyeler. Gözler Artur Dias'ta. Marcelo orta. Bir kafa Benzema Navas. İnanılmaz kurtardı. Artur Dias köşe vuruşunu bile kullandırmadı, bitirdi. Real Madrid 1, Paris Saint Germain 1. Erdoğan Arıkan.
Yusuf Zobar, teşekkür ederiz.
Evet. Buyurun.
Yusuf, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığın için renk kattın. Jürimiz değerlendirecek. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Hep birlikte sonunu bekleyeceğiz. Şimdilik iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Peki hemen puanlarını rica edeyim senden.
Tabii hızlıca puanlarımı vereyim. Süleyman Aydemir'e 4 puan verdim. Ben
Süleyman Aydemir 4 puan.
7 puan için bir değişiklik var bende diğer jürilerden farklı olarak. Hüsamettin Köse'ye 7 puan veriyorum. Bir Beşiktaş Bursaspor maçı anlatımı yapmıştı.
Genç arkadaşımıza.
Evet, Hüsamettin Köse'ye 7 puan. 10 puan da herhalde hemfikiriz Yusuf Zobar.
Yusuf Zobar'da 10 puan.
Gerçekten de bu üçüncü akşamımız ama bizi en çok zorlayan ikinci akşamımız oldu bundan bir önceki yayınımızda. Bu akşam evet hepimizin ortak fikri gerçekten de Yusuf Zobar çok fark yarattı diğer arkadaşlarımıza göre. Onun için ben 10 numaradan başlıyorum, 10 puandan başlıyorum.
Niye çek?
Yusuf Zobar diyorum. 7 puanı Recep Solak'a veriyorum. 4 puanı da Kazakistan'dan bağlanan genç arkadaşımız İsmail Arslan'a veriyorum.
Biraz daha zor ve uzun, meşakkatli bir eğitim sonrasında ancak terbiye edilebilir kusurlardır. Sizler, bizler biraz daha uğraşırız bunların üzerinde ama yine de işin ruhunu yansıttığı için de sevgili Yusuf Zobar'a 10 puan ben de veriyorum Diye sözlerimi noktalamıyorum. Sebebi sevgili Murat Karahan'ın, ben eksik kalmayayım, herkes kutladı, ben de kutlayayım. Ona sağlıkla, sevdikleriyle nice güzel yaşlar diliyorum.
Birincimi söyleyeyim önce.
Evet.
Muhtemelen herkes aynı kişide sanırım birleşecektir. Yusuf Zobar. Bir ara gerçekten maçta sandım kendimi. Tüylerim diken diken oldu. Gerçekten büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Tabii <clears throat> ustalar sizlersiniz. Ben naçizane bir futbol izleyicisi olarak sizleri izleyerek hani bunu belki de hani dışarıdan bir kişi olarak, halktan bir kişi olarak bu yorumu yapıyorum.
Estağfurullah.
Yusuf Zobar gerçekten hani bir ara maçta hissettim kendimi.
Miray Yelman şimdi bize canlı yayında sonuçları nasıl açıklayacak? Ve biz en sonda da Yusuf'tan yine bir performans bekleyeceğiz. Bağlantı yapacağız. Yusuf Zobar gecenin birincisi olacak gibi görünüyor. Miray merhaba.
Merhaba.
Ben kabaca baktığım zaman Yusuf Zobar çok ön plana çıktı. Genel değerlendirme öyle mi senin açından da?
Doğru.
Hemen sonuçları senden rica edelim.
Evet. Üçüncüden başlıyorum o zaman. Üçüncü 29 puanla Süleyman Aydemir oldu. İkincimiz 32 puanla Recep Solak. Ve birinci 64 puanla Yusuf Zobar.
Yusuf Zobar 1,